Peki tüm Avrupa'yı kan gölüne çeviren böyle bir felaket neden yaşanmıştı? Büyük ülkelerin liderleri kendi milletlerini böylesine anlamsız ve kör bir ölüm kuyusuna niçin atmışlardı? Bu vahşetin nedeni, savaş öncesi Avrupa'da pek çok insanın savaşı son derece yararlı ve hatta gerekli görmesiydi. Savaş ilan edildiğinde her ülkede kitleler bunu sevinç ve coşkuyla karşılamıştı. Liderler askerlerini cepheye sürmekten büyük bir gurur duymuştu. Bu büyük yanılgılarının en büyük nedeni ise sosyal darwinizm denilen kavrama inanmalarıydı. Amerikalı tarihçi Thomas Knapp bu konuyu şöyle açıklar.
The war itself was not a surprise. Uh, it had been, in fact, anticipated in, in, in wide European circles in the decade or so before nineteen fourteen. Um, there were, there, there's even a, a fair amount of evidence to, to show that the number of Europeans on all sides um, welcomed the war. Uh, war uh, was to be a cleansing, exciting, uh, rejuvenating. Um, educational systems in most European countries were shot through with a kind of social Darwinist, uh, uh, competitive uh, uh, mentality uh, in which war was seen as, as uh, exhilarating uh, and, and ennobling.
Sosyal darwinizm, Darwin'in evrim teorisinin toplumlara uyarlanmasıydı. Darwin sonradan pek çok delille çürüyecek olan teorisinde, doğadaki tüm canlıların amansız bir yaşam mücadelesi sürdürdüklerini iddia etmişti. İnsanın da gelişmiş bir hayvan türü olduğunu ve çatışma yoluyla ilerlediğini savunmuştu. O devrin ilkel bilim düzeyi içinde çoğu insana bilimsel bir gerçek gibi görünen bu yanlış teori, diğer pek çok toplumsal felaket gibi Birinci Dünya Savaşı'nın da ideolojik zeminini oluşturdu. Dünya Savaşı'nı çıkaran Avrupa liderlerinin günlüklerine ve özel yazışmalarına bakıldığında, sosyal darwinizmin etkisi daha da açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu liderler, Allah'ın insanlara emrettiği şefkat ve merhamete dayalı güzel ahlakı reddetmiş ve bunun yerine sosyal darwinizmi benimsemiştir.
Örneğin Avusturya Macaristan'ın başkomutanı General von Hötzendorf, savaştan sonraki anılarını şöyle yazmıştır.
İnsan sevgisini ön plana çıkaran dinler, bazen insanoğlunun yaşam mücadelesini zayıflatabilirler. Ama bu mücadele dünyanın itici gücüdür. Dünya Savaşı'nın büyük felaketi bu büyük prensiple tam bir uyum içinde gerçekleşmiştir. Savaş, doğanın bir kuralıdır.
Dünya Savaşı generallerinden Friedrich von Bernhardi ise savaşla doğadaki sözde evrim yasaları arasındaki bağlantıyı şöyle kuruyordu.
Savaş, biyolojik bir gereksinmedir. Doğadaki canlıların çatışması kadar gereklidir. Biyolojik yönden yerinde sonuçlar verir. Çünkü bu sonuçlar varlıkların temel özellikleriyle ilgilidir.
Kısacası Birinci Dünya Savaşı, savaşmayı, kan dökmeyi, acı çekmeyi ve çektirmeyi doğa kanunu sanan Avrupalı yöneticilerin yüzünden çıkmıştır. Tüm bu kuşağı bu yanlış fikirlerle yıkıma sürükleyen ideolojik kaynaksa Darwin'in evrim teorisidir. Savaşın perde arkası aralandığında Darwin'in karanlık portresi görünmektedir. Oysa gerçekte insan, Darwinizmin öne sürdüğü gibi çatışmak için yaşayan bir hayvan türü değildir. Kur'an'da Allah'ın yeryüzünde savaş ve bozgunculuk çıkaranlar hakkındaki hükmü ise şöyle açıklanmaktadır. Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirdilerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allah'sa bozguncuları sevmez. İnsanı Allah yaratmış, ona tüm canlılardan ayrı bir ruh vermiş ve güzel ahlakı emretmiştir. Allah'ın insanlar için seçtiği bu ahlak, sevgiyi, kardeşliği, merhameti ve barışı gerektirir. İnsanlar ancak bu çağrıya uydukları takdirde dünyaya barış ve huzur gelebilir. Bir Kur'an ayetinde tüm insanlığı barış ve kurtuluşa eriştirecek olan bir ilahi emir şöyle açıklanır. Allah'ın sana iyilikte bulunduğu gibi sen de iyilikte bulun ve yeryüzünde bozgunculuk arama. Çünkü Allah bozgunculuk yapanları sevmez.